Merhabalar. Omuz bölgesi ağrı sebeplerinden bir tanesi kas yırtığına bağlı oluşan faktörlerdi. Bununla ilgili size daha önce ekleme yönelik tekniklerle ilgili manuel terapi uygulamaları çektik. Şimdi yaptığımız teknikler kasa yönelik teknikler. Buradaki amacımız öncelikle kasın iyileşmesini hızlandırmak, daha sonra da kası kuvvetlendirerek eklem üzerindeki baskıyı ve diğer eksternal kuvvetlere karşı direncini artırmaktır. Şimdi yaptığımız teknikle hem miyofasyal dokuyu hem de kasın kendisini hareketlendirerek Graston dediğimiz tekniği uyguluyoruz. Buradaki amacımız kas içi dolaşımını artırıp iyileşmeyi hızlandırmak. Bu teknikten sonra özellikle bu kasın ekleme yapışma noktası olan tendon bölgesinde çeşitli uygulamalar yapıyoruz. Friksiyon masajı olarak bahsettiğimiz bu uygulamalar yine kemiğe yapıştığı noktada dolaşımı artırıp iyileşmeyi sağlamak için yaptığımız çok standart bir uygulamadır. Aynı uygulamanın benzerini kasın gövdesine yönelik de uyguluyoruz. Çünkü burada oluşabilecek bir skar doku, yani iyileşme esnasında oluşacak oradaki yeni hücrelerin düzgün iyileşmemiş olması bizim ileriki dönemde yapacağımız egzersizler ve fonksiyonlarımızı çok etkilemektedir. Bizim kliniğimizde en sık kullandığımız teknikler kapsüler patern olarak isimlendirdiğimiz eklemi tek tip değil de üç boyutlu çalıştıran egzersizlerdir. Bunlardan en sık kullandığımız P N F paternleri. Burada yaptığımız egzersizle bir eklem üzerinde ulaşabilecek bütün eksternal kuvvetlere karşı dirençler hazırlıyoruz. Kaslara yönelik uygulanan bu tekniklerden sonra e, temel bakış açımız olan aslında kas neden yırtıldı konusunu araştırıyoruz. E, bunlardan bir tanesinin sebebi de e, boyun bölgesinden e, kola ve ele doğru uzanan sinirlerde oluşabilecek hasarlar veya orada oluşabilecek besleme bozukluklarıdır. Bir sonraki videomuzda size nörojenik rehabilitasyona yönelik uyguladığımız tekniklerden bahsetmek istiyoruz. Bu teknikler hem sağlıklı yaşam hem de iyileşme için çok önemli. Bizi takipte kalın lütfen.